Körelttiler bu milleti. Solcular emeği, sağcılar dini sömürdü. Bir parmak bal ile körelttiler bu milleti. Her biri çöktü, devletin sırtından semirdi. Yüzsüz bir hal ile körelttiler bu milleti. Boyunlarına birer tane tasmayı takıp, sağı sola, solu sağa eylediler rakip. 1000 yıllık medeniyeti hep beraber yıkıp, ruhsuz bir sal ile körelttiler bu milleti. Biri muhalefet, biri iktidar olsa da, aynı sisteme hizmet eder aynı celsede. Konuşmalar kulaklara biraz hoş gelse de, kasten ihmal ile körelttiler bu milleti. Solcu fakir türküsü çaldı, zengin oldu. Sağcı din üstünden servet buldu, zengin oldu. Hepsi milletin hakkından aldı, zengin oldu. Haramdan mal ile körelttiler bu milleti. 3 kuruşa 5 kuruşluk geçim sanat şimdi. Halka düşen kanat, beye saltanat şimdi. Emekler heba kapıp kaçana inat şimdi. Aç, sefil, zül ile körelttiler bu milleti. Baş olana kadar özgürlük diyor, hak diyor. Başa geldikten sonra senin hakkın yok diyor. Birisi kara der ise öbürü ak diyor. Kaypak bir dil ile körelttiler bu milleti.
Önce imanı söküp aldılar kalplerinden, sonra vicdanları çekip aldılar yerinden. Alttan alta hep beraber vurdular derinden. Demirden el ile körelttiler bu milleti. Yalan yanlış bilgiyle okulları bozdular. Okullarla beraber akılları bozdular. İfsatta yarıştılar, makulleri bozdular. Bir nursuz döl ile körelttiler bu milleti. Dayatmayla yüklenip yüklenip bu millete, maruz bıraktılar çağlar üstü bir zillete. Bağlansın diye bir illetten başka illete, hep ihtilal ile körelttiler bu milleti, körelttiler.